Hasret bitiyor. 2 aydan fazla süredir kapalı olan camiler yeni normal döneminde yarın kılınacak cuma namazıyla ibadete açılıyor. Namaz sırasında hangi tedbirler uygulanacak? Namazlar nerede kılınacak? İşte camiler ve namazla ilgili merak edilenler.
Avlular yıkanıp dezenfekte edildi. Sosyal mesafeli saflar oluşturuldu. Camilerde cuma namazı için hazırlıklar tamamlandı.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında kapatılan camiler yarın cemaatiyle yeniden buluşuyor. Hazırlıklar da sürüyor. Bakın şu anda ekipler caminin her köşesini tek tek dezenfekte ediyor.
65 yaş ve üstü vatandaşlarımız lütfen cuma namazlarına da vakit namazlarına da gelmesinler. Onlar evlerinde kılsınlar.
Normalleşme planıyla birlikte camilerde toplu ibadet cuma namazıyla başlıyor. Ancak tedbir de elden bırakılmıyor. Cuma namazı cami içerisinde değil avlularda kılınacak.
Camilerimizin abdesthaneleri ve şadırvanları kapalı olacak. Evde abdestlerini alsınlar, maskelerini beraberlerinde alsınlar. Seccadelerini hem cuma namazı için hem günlük kılacakları öğle ve ikindi namazları için beraberlerinde getirsinler.
Cami avlusunda kılınacak cuma namazı için seyyar bir minberde hazırlandı. Hutbe buradan okunacak ve cemaatin uzun süre bir arada kalmasını önlemek için de hutbeler artık kısa tutulacak.
Avlusu küçük camiler için de önlemler alındı. Cami dışında namaz kılınabilecek pek çok alan belirlendi. Belirlenen spor sahaları ve okul bahçelerinde de hazırlıklar gün boyu sürdü.
Cuma namazı için avlusunda yer bulunmayan camiler için de alternatifler düzenlendi. Cemaat önceden belirlenen spor sahası, okul bahçesi ya da ihtiyaç halinde pazar yeri gibi yerlerde cuma namazını kılabilecek ve ayrıca buralarda sosyal mesafenin ihmal edilmemesi için 1 metre aralıklarla saflar düzenlendi.
Ankara özelinde söyleyeyim, 1687 mekanda mahalde cuma namazı kılacağız biz. Bunları biz kendi müftülüğümüz internet sitesinde, sosyal medya hesaplarında duyurduk.
Vakit namazları da toplu bir şekilde kılınabilecek. Cemaat öğle ve ikindi vakitlerinde cami içerisine girecek. Saflarda 1,5 metre sosyal mesafe aralığı bırakılacak.
Yarından itibaren artık toplu ibadet başlıyor. Vakit namazları da kılınabilecek ancak istisnai durum yalnızca öğle ve ikindi namazları için geçerli. Cemaat camiye koronavirüs tedbirleri kapsamında gelerek namazlarını kılabilecek.
Artık tesbihat, sünnet ve tesbihat camide yapılmayacak. Kardeşlerimiz evlerine gitsinler. Zaten Efendimizin sünneti, sünnet namazları daima evlerinde, mübarek hanelerinde kılıyordu Efendimiz. Bir de bu sünneti ihya etmiş oluruz.
İstanbul'daki tarihi camilerde de büyük buluşma öncesi tüm hazırlıklar yapıldı. İstanbul Valiliği Cuma namazı için belirlenen camileri bir videoyla duyurdu. Cuma günü özlem ve hasret bitiyor başlıklı videoyu Vali Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ilk cuma namazını Fatih Camii'nde kıldıracak. Namazdan önce merkezi camilerde 1003 adet şükür kurbanı kesilerek ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak.
Yeniden buluşmuş olmamızın şükrünü eda etmek için 1003 müftülüğümüz 1003 kurban kesecek ve fakir fukara insanlara bu kurban etleri ikram edilecek inşallah.